Mustafa Kemal ATATÜRK, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya gelmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi, toplumsal karışıklıklarına tanıklık eden bu dönemde ATATÜRK çocuk yaşta askeri eğitime yönelmiştir. bin dokuz yüz beşte Harp Akademisi'nden kurmay subay olarak mezun olduktan sonra Trablusgarp, Balkan ve Çanakkale savaşlarında komutanlık yaparak askeri dehasını kanıtlamıştır. İ Dünya Savaşı sonrası Anadolu'nun işgali onu ulusal mücadeleye sevk etmiş ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Siyasi liderliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuş, bağımsızlık mücadelesini başarıyla yönetmiştir. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ederek modernleşme hamlelerinin öncüsü olmuştur. Eğitim, hukuk ve ekonomi alanlarındaki köklü reformlarla bilimsel yaklaşımı merkeze alarak toplumu çağdaşlaştırmıştır. Atatürk'ün vizyonu, laiklik ve akılcılıkla şekillenmiş kadın hakları ve ulusal egemenlik ilkeleriyle Türkiye'nin çağdaşlaşmasına temel oluşturmuştur. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat eden ATATÜRK, bıraktığı mirasla dünya tarihinde örnek bir liderlik sergilemiştir.